Arkadaşlar yeni oyunumuzdan selamlar. Bugün Dig to Escape diye bir oyuna girdim arkadaşlar. Amacının ne olduğunu kesinlikle bilmiyorum. Rastgele ben de giriyorum, hemen başlayalım. İlk defa sizlerle beraber oynuyoruz. Şu an anlık olarak bu oyunu elli bin kişi oynuyor. Gerçekten çok fazla. otuz ile elli bin insan oynuyorsa bu oyunu, demek ki bu oyun çok eğlencelidir. Videoyu şimdiden, şimdiden geçmeden önce bir like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım The Prison F P S oyunu mu oynuyoruz şu an? Ne yapıyoruz? Şimdi ben bilmiyorum kanka oyunu. Ne yapacağız? Bununla yerim kazacağız. Aha ne oldu? Ha, kazıyoruz arkadaşlar. Tuvalet kağıdı ne alaka? Aynen, kazarak hapsinden kaçmaya çalışacağız galiba arkadaşlar. Öyle bir mantığı var bu oyunun. Kaz. Yardım edin oğlum bana. Kaşıkla yer kazıyoruz arkadaşlar. Tıpkı Türk filmlerinde hapisinden kaçma sahnesi gibi. Daha doğrusu yabancı filmlerde de var da. Yatarak da para, şey mi? Enerji mi kazanıyoruz? Aa, halıyı da kapatabiliyoruz. Kaz abi, kazın oğlum, kazın. Kaçmamız lazım buradan. Daha elli yıl cezam var benim. Onu bana ver. Çantamda neler var şimdi? Bu, lan oğlum kapağı niye kapatıyorsunuz? Dingilozlar. Ben nasıl çıkacağım buradan? Ee, selamünaleyküm. Bunu satıp para kazanmam lazım benim galiba. Eşyalarımızı satıyoruz ve karşılığında ne alıyoruz? Bizi buraya gönderdi. Polis amca selamlar, ne haber, nasılsınız, iyi misiniz? Elimde kaşık yok kardeşim, bu şey, bu yemek kaşığı yani, yanlış anlamayın. Abi ben buradan nasıl çıkacağım? Ha, trade. Hamburger yiyerek enerji kazanıyormuşuz arkadaşlar. Tamam. Açar mısınız oğlum kapıyı ya? Daha kazacak gidecek çok yerimiz var. Aa, yeraltı bir şey görünüyor. Tuvalet kağıdı da aldık. Bayağı bir kazıyoruz da kimse bize yardım etmiyor. Arkadaşlar bayağı bir yerin dibine girdik şu an. Yalnız elim mouse'a basmaktan yamuldu. Keşke şey olsaydı ya. Otomatik basma. Aa, ne oluyor? Girin oğlum, girin, kapıyı kapatın, polis geliyor. Kapatın. Ha, polisler şimdi arkadaşlar sağa sola bakıyor. Orayı kapatmamız lazım. Tabii çok önemli bir şey. Şimdi enerji ihtiyacımız lazım bizim. Enerji verin bize. Bir şeyler yapın. Hepsi yabancı mı bunların? Aa, bu da yabancı. Bu Lauren. Bu da yabancı. Bu sabah yirmi beş saniye sonra sabah olacak arkadaşlar. Sen buradan kaz ve kaç diyor. Evet, öyle yapacağız. Sen kazmak ve kaçmak. Yer altından kaydırak buldum. Cüzdan buldum. Sabun buldum. Sabun ne alaka? Daha doğrusu kaydırak ne alaka yer altında? Buradan da kaçabiliyor muyum? Aa, buradan da kaçış varmış arkadaşlar. Aa, bilmedik yerlere çıkıyoruz. Ana, nereye çıktık lan? Buradan bir şey varmış galiba burada. Kaçamayız buradan, kaçamayız. Dur, security. K, K kart. Evet, evet, K kartımız yok. Selam. Abi şey bir alır mısın ya? Trades. Ama bana bir şey verdi. Ne verdin oğlum bana? Lan beni koğuşa niye kilitledin? Arkadaşlar galiba daha çok kazıp daha çok kaçmamız lazım. Aa, kazamıyoruz çünkü enerjimiz yok gerçekten. Şey, bize yemek veriyormuş galiba. Bedava yemek diyor. Hadi yemeğimi ver. Bana da ver. Teşekkürler. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Ben aç gözlük yapacağım. Salaklar oturmayın oğlum, kalkın kalkın. Kaçıyoruz buradan. Kazıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Kalkın.
Abi gelin kazın da kaçalım şuradan ya. Kazın kazın. Kanka niye bakıyorsun öyle bana ya? Arkadaşlar daha çok kazmamız lazım. Bayağı bir yerin dibine inmemiz lazım yani. Daha çok kazamıyoruz. Şarjımız gücümüz bitti. Ah ya, polis gelecek şimdi ya. Ben şuradan şuradan eğilip gideyim arkadaşlar polis gelmeden. Gece oldu. Buradan kaçmamız lazım arkadaşlar bizim. Bakalım burada kimse var mı? Ana bura mı geliyor? Aha bura geliyor vallahi. Gelme. Lan geliyor. Kaç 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 kaç. Nerede o? Bana bir tane şey versene. Burada ne? Geri git diyor. Gitmem. Bana bir tane şey var. Hamburger var. Hamburger. Geliyor vallahi geliyor. Geliyor. Polisler her yeri kontrol ediyor arkadaşlar. Bize bir tane merdiven lazım. Buradan çıkmamız lazım bizim çünkü daraldık. Cezamız bitmiyor. otuz sene var. Abi bana ha- hamburger ver. Bir tane enerji lazım. Takas. Takas. Aa polis abi. Hiç bak gördünüz mü? Kaçmıyoruz abi. iki yüz tane verirsen diyor sana diyor çıkış anahtarı veririm diyor. Oğlum bizim şarjımız yok ki. Hiçbir şey yok diyor. Yemek ver lan. Yemek ver seni bak burada kaşıklarım. Dolabı açamıyoruz mu? Şimdi ben nasıl kazacağım? Gücüm yok. Enerjim yok. Oh be, elma verdi ya çok şükür. Hepsini alacağım. Arkadaşlar hapishanede tek kazma görevi ben mi yapıyorum şu an? Aa bir şey daha buldum. Yalnız enerjimiz çok fazla hızlı bitiyor. Bu oyunu çok sevdim. Arkadaşlar bu oyunu çok sevdim. Evet ama enerjimiz hızlı bitmesi daha güzel olacak. Oo güzel şeyler çıktı lan bu sefer. Bu da doksan dokuz ormanda geceye döndü ya. iki gün sabah, iki gün gece gibi bir şey oluyor oğlum. Niye çok hızlı sabah gece oluyor? Dur hızlıca bunu götürüp takas etmemiz lazım. Hadi yirmi saniye var. on iki tane şey verdi. Sen aa kazma mı veriyorsun? yirmi beş tane olursa kazma veriyor. Dur enerjimizi fullleyelim, bir sonrakinde de kazma alalım da. Dur kaçmam lazım. Gece oluyor. Saklanın abi. Saklanın abi. Ne buldunuz lan? sekiz tane yaparsam arkadaşlar, yirmi beş tane yaparsam kazma bul şey bulacağım. Aa burada bir şey daha var. Üçüncü gecedeyiz. Aa burada bir şey daha buldum. Ne buldum? Ne bu- Oğlum geç, o benim hakkım çünkü. Hemen yemek almaya gitmemiz lazım. Oğlum çok kötü kazmışız ya yalnız. Çıkamıyordum az daha yukarıya. Artık gündüz olması lazım. Tamam. Tamam gündüz oldu. Prisoners have new new time diyor. Aha yirmi beş oldu da bizim yemeğe ihtiyacımız var arkadaşlar ya. Tüh. Ee, iki tane pehtür bir şey bulup hemen gelmem lazım. Kazmayı alacağım çünkü. Hadi ya bir şey bulmam lazım. Aa buldum vallahi son anda buldum. Şimdi hızlıca gidip şunu okutmamız lazım. otuz tane peştemiz oldu. iki tane elma alabiliyoruz. Bir tane de kazma alabiliyoruz artık arkadaşlar. Heh, artık kazmamız büyük ya. Çok şükür ya, şimdi daha güçlü olduk. Onu al bakalım. Bak bak artık nasıl kazıyoruz. Artık daha iyi kazıyoruz. Bana birilerinin yardım etmesi lazım artık. Tek başıma kazıyorum şu an. Bizim adamlar, bizim ekip full dağınık oynuyor. Güzel şeyler bulduk bu sefer. Yalnız bu oyunu ormanda tutmamız izlenmesinler. Ne yaptılar? Burada bayağı bir güzel şey bulduk ama şeyimiz dolu. Çantamız dolu. Bizim adamlar alabilir onu, alsınlar neyse.
Şuradan gidelim. Merhaba Ozas otuz altı yirmi dört kardeşim, ne yapıyorsun? Sürüne sürüne. Biz de böyle sürünüyoruz lan. Ben çömeliyoruz sanmıştım ama sürünüyormuşuz. Aa, tekrar sabah mı oldu? Lan ne ara sabah oldu? Harbiden ne ara sabah oldu lan? Kaç? on dokuz tane verdi. Bu ne? Bu ne? Bu ne veriyor? Enerji sör. Ver kanka enerji. Uf, enerji fullledik. Futbol topu buldum. Kazın kazın arkadaşlar. Kazabildiğiniz kadar kazın. Sponk. Yalnız bu oyun eğlenceliymiş. Sevdim ya. Sabunla alaka ya. Bir bununla biz kazıyoruz zaten. Ah be, alamadık. E burada mı kalacağız şimdi mantıken? Kanka harbiden burada kaldık lan. E aha vallahi zar zor çıktım. Çok kötü kazmışız ya. İnanılmaz kötü kazmışız. Vallahi zar zor çıktım. Oğlum açsanıza şunu. Ben de diyorum niye çıkamıyorum buradan. Hapishane tüccar ne alaka ya? Lan zaten bize bundan vardı ki. Bu ne, dinamit mi veriyor? Oha. Bu oyun gerçekten çok güzel arkadaşlar. Oyun güzel bir yere gitmeye başladı. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Ben bu oyunu gerçekten çok sevdim. Eğer siz de seviyorsanız devamını çekerim. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.